İlahi ve ezgi sanatçısı, daha önce de birçok programımıza hem destek oldu hem konuk oldu. Fatih BIYIKOĞLU bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım.
Hoş bulduk Hasan Bey. Fatih BIYIKOĞLU, 1976 Trabzon Of doğumluyum. Öncelikle bu güzel ayda tüm izleyicilerimiz ve tüm Müslümanların Ramazan-ı Şerifini en içten dileklerimle kutluyorum. Ramazan ayı Müslümanların en mukaddes ayı, en güzel ayı ama maalesef işte bu aya bu sefer biraz buruk giriyoruz. Malum 10 yılın depremini yaşadık. İşte bu kardeşlerimizin acısıyla gene de yani Ramazan'ın bereketi, orucu, akşam iftarı, gece sahuru, teravih namazı, yani bunları gene Müslüman olarak toparlamamız lazım. Devlet millet bir el ele verip inşallah en kısa zamanda da bu kardeşlerimizi toparlayacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
Ben Ramazan ayının yüzü hürmetine tekrar oradaki ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum efendim.
Teşekkür ederim hocam.
Allah razı olsun.
Evet, İstanbul Adaları Vaizi.